Merhaba arkadaşlar, bugün size labirente giden yolda yerel karo bulunan şampiyonları nasıl geçeceğimizi göstereceğim. Öncelikle seviyemiz 20 görüyorsunuz. Ustalıklarımı göstereceğim size. Ustalıkları nasıl dizmenizi göstereceğim. Dizmeniz gerektiğini göstereceğim. Arkadaşlar şu. Burada yüksek kuvvet yazıyor, görüyorsunuz. Yüksek kuvvet ve yüksek zindelik. Bunun ikisine veriyorsunuz. Yüksek leveller. Şu ileride burada irade gücü var mesela. Bunlar açık olanlar komple sıfırlaması gerekiyor. Geri alması gerekiyor ustalıklarını. Sadece şu bölümde buna bir tane. Buna da 1, 2, 3 yani canı eksiye düşmeyecek şekilde vermesi gerekiyor. Saldırısı da yine aynı şekilde. Saldırısı da eksiye düşmeyene kadar burada vermesi gerekiyor. Ve diyelim şimdi labirente giden yolu oynayacağız. Ve karşımıza şu şekilde bir karolu kahraman geldi. Bunu nasıl geçeceğiz? Size onu göstereceğim. Şimdi biz kodumuzu 0,1 olarak kullandığımız için bizim gördüğünüz gibi gücümüz çok düşük. O yüzden şimdi yapmamız gereken şey şuradan oyunu kapatmak. Game Guardian'ı açıp zaten bu işlemleri diğer videolarda attığım videolardan bakabilirsiniz. Fazla uzun sürsün istemiyorum. Öncelikle oyunumuzu buradan seçiyoruz zaten. Ayarlardan şu otomatik duraklatmayı evet yapın. Arama bölümünden 10.0'ı float şeklinde 10.0 yalnız. Virgül koyanlar oluyor, sonra yapamadım diyorlar. Sonraki çıkan ekranda da virgül kullanmanız lazım. Bu gelen ekranı kapatıyorsunuz. Şurada volye midir nedir? Bunu işte değeri değiştirmeniz lazım. Şimdi karolu yerlerde 0,401'i kullanacaktık ama bizim hesabımız biraz düşük olduğu için 5'i mi kullansak? İşte bir 4 ile deneyelim. 4-0 ile bir deneyelim. Ama yok, 4-0 kurtarmayacak. Çünkü karşı rakibin gücü çok fazla. O yüzden bunu 5-0, 6-0 olarak filan kullanmamız gerekecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 koyalım biz buna. Garanti olsun. Sonra kapatacağız burayı. Yani normal karosuz yerlere giderken 0,1'i kullanın ya da 0,01'i kullanın. Düşük hesaptaysanız, yüksek hesaptaysanız da yine aynı şekilde kullanın.
Tekrar söylüyorum. Efsaneler labirentinde %100 yapmayın. Hani belki tek tur attığınızda ban yememe şansınız var ama %100 yaptığınız anda ban yersiniz. O Ultron'u yedirmiyor maalesef kabam kimseye. Yani uyarmama rağmen hala %100 yapanlar var. %100 yaptığında ban yiyenler var. Sonra beni suçlayanlar var. Orası da bir garip tabii ki. 6-0'da mı yetmedi ya? Ha 70. Eksiye düşmüş. Bizim canımız da eksiye düştü tabii bu şekilde olduğunda. Bu şekilde olduğunda ne yapacağız onu gösteriyorum hemen. Karşı rakibi eksiye düşürdüğümüze göre ustalıklarımıza gidiyoruz. Düşük leveller, yüksek leveller yine aynı. Bunları geri alıyoruz. Savunmayı fulllediğim için canım yükseldi bayağı. Bunu da geri alıyoruz. Şimdi sadece birer tane verip deneyelim. Bakalım kaç olacak canımız. Aslında burada saldırıya pek vermeye de gerek yok ama birer tane verelim yine de. Şimdi savaşa devam ediyoruz. Yani BlueStacks kasıyor diyenler var. Onun da yöntemini size paylaşacağım. Kasmadan kullanmanın yöntemini paylaşacağım. Görüyorsunuz bayağı seri. Yani 2 GB RAM var. Dual core işlemci var. 3 GB sadece. Canımız yine ekside. Yine ekside ise biraz daha düşüreceğiz. Ya da kodumuzu 6-0 değil de tek 0 olarak kullanabiliriz. Ay 5-0 olarak kullanabiliriz. Rütbe yükseltme, geri al ya. Ne yaptık biz? Pardon. Geri alıyoruz buradan. Şimdi bakıyoruz ama saldırıyı da almamız gerekir o zaman. Ya düşük leveller bunların hiçbirine vermesin. Yüksek leveller de vermesin aslında. Şimdi yani karşı rakibin canı eksi olduğu için, eksi de başladığı için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bizim canımız normal olması lazım. Aynen. Vuruşumuz da normal, canımız da normal. Bu zaten o kadar önemli değil. Kanama almayan hero olsun kullanacağımız hero. Otomatik savaşı kapatalım. Savaş diyoruz. Ve bekliyoruz burada. Rakip bizi biraz dövsün. Gördüğünüz üzere canımız zaten gitmeyecek.
Yani kanama almayan hero olması lazım. Bu demir yumruk da vurmuyor değil mi? Vursana arkadaşım biraz ya. Hey Allah'ım ya. Yalnız 3. skill yememeye bakın. Karşı rakibin. 3. skill yerseniz canınız gider. Zaten hani o önden vurduğu sürece büyük ihtimal bizimki ondan önce de olacaktır da. Hadi bir iki tane daha vur be. Şimdi dokunursak oyun donar. O yüzden şu 3. skillimiz dolduğunda basıyoruz. Geçiyoruz. Donmadan ilerliyoruz bu şekilde. Yani çok basit. Gördüğünüz üzere hiçbir takılma olmadı. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kanal beğenilmez zaten de. Hoşça kalın.